CimbomCast'e hoş geldiniz. Bugün tüm Galatasaraylılar için çok özel bir mekanda olacağız. Galatasaray Müzesi. 6 Şubat 2011'de Galatasaray tribününe açılan o eşsiz pankartta dediği gibi 106 senelik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin ilk katı kupası olan, Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medarı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu Ultra Aslan'ın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. Belki de Galatasaray'ı en net özetleyen metin budur. Zira Galatasaray'ı ve Galatasaraylılığı anlamak aslında kuruluş amacımızda saklıdır. Maksadımız İngilizler gibi toplu halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir der Ali Sami Yen. Ve söylediği gibi de olmuştur. Ali Sami Yen Stadı'nın veda mektubunda denildiği gibi, açıldıysa ilk sen açtın bu ülkenin kapılarını Avrupa'ya. Sen getirdin tarihin en büyük şeref madalyasını bu coğrafyaya. Ülkemin yüzyıllık yalnızlığını yendin dünyada. Duyuldu adın Cezayir'den Çin'e, Kenya'dan Arjantin'e. Kimsesizliğimizi yendin bir anda. Yen dedi yendin, yendin bu dünyada. Yenilecek ne varsa birer birer yendin. Çünkü sen Ali Sami Yen'din. İşte Galatasaray tam da budur. Bazen milli mücadelede bir mermi, bazen cepheden gelen son mektup, bazen mezun veremeyen şehit bir sınıf, bazen Cumhuriyet'in ilk adımları, bazen her türlü sporda öncü, bazen bir başkaldırı, bazen de Galatasaray varsa umut hep vardır diyenlerdir Galatasaray. Bu müzenin koridorlarında gezmek, Galatasaray tarihine dokunmak, Galatasaraylılığı anlamak ve tanımak için çok büyük bir şans. Bu tecrübemizi sizlerle paylaşma nedenimiz de hayal edip gelemeyen tüm Galatasaraylıların bu tarihin bir ucundan tutabilmesini sağlamak. Ahmet Muhtar, Ali İdris, Ali Fuat, Arif İsmail, Mehmet Refik, Niyazi Reşit, Ahmet Refik, Yusuf Cemil, Ahmet Eginli, Rıza Kemahlı, Mehmet Kemahlı, Halit Boyabatlı, Mustafa Eginli ve adını sayamadığım onlarca Galatasaray Liseli vatan evladı milli mücadelede can vererek şehit düştü veya gazi unvanına layık oldu. Hepsini saygıyla anıyoruz.
Ve Fatih Terim. Avrupa Fatihi. Bir meydan okumanın karşılığı. İmkansızları gerçekleştiren liderlik. Kazanılan 21 kupa. Armağan edilen bir ruh ve Galatasaray bakış açısı. Kısacası tek kelimeyle imparator. Onu çok seviyoruz. Binbir zorluklarla elde edilen, onurla tertilmiş efsanevi formalarımız. Graham Souness'ın Kadıköy'ün tam ortasına diktiği o muhteşem bayrak. Gönüllerde ölümsüz olan efsane Sami Yen Stadı koltukları. Milyonları Galatasaraylı yapan, elini kalbine koyan o asil duruşuyla taçsız kral Metin Oktay. Galatasaray bir his takımıdır sözünü ve anlayışını bize armağan etmiş efsanemiz Baba Gündüz. Namı dillere destan Berlin Panteri Turgay Şeren. Galatasaray'ın zor zamanlarında dümene geçip belki de modern Galatasaray'ın ilk temellerini atan gümüş saçlı şef Jupp Derwall. Hepsi Galatasaray tarihinde çok özel ve eşsiz yerler tutuyorlar. Saygı ve rahmetle anıyoruz. Ve Türk futbol tarihinin en büyük başarısının her anı tarih tarih, skor skor burada yer alıyor. Tesadüf diyenlere inat gün gün tarihe kazınmış, başka bir emsal yaşanmamış o eşsiz süreç tam da burada. Bir gün daha iyisi yapılacak. Fatih Terim'in dediği gibi eksik olan şey bir şekilde tamamlanarak bu müzede yerini alacak. Biz buna inanıyoruz. Zaten Galatasaray demek asla vazgeçmemek demek. Zira vazgeçenler olsaydı bu iki şanlı kupa bizim müzemizde yer almazdı. Devler Arenası'ndaki mücadelelerin öncesinde takımımıza hediye edilmiş anı plaketleri. Her birbirinden güzel ve değerli.
Basketbol, voleybol, atletizm, kürek, su topu, yüzme ve daha nice branşta kazanılmış yüzlerce kupa. Adeta sporun beşiği olmanın yansıması gibi. Gündüz Kılıç, Tomislav Koloperovic, Brian Birch, Jupp Derwall, Mustafa Denizli, Karl-Heinz Feldkamp, Rainer Hollmann, Fatih Terim, Mircea Lucescu, Eric Gerets, Cevat Güler, Hamza Hamzaoğlu ve Okan Buruk. Galatasaray'a 25 şampiyonluk hediye etmiş 13 kıymetli antrenör. İlklerin ve enlerin takımı Galatasaray, 3. 4. ve 5. yıldızına Türkiye'de ilk sahip olan takım olmuştur. Hatta halen 4. ve 5. yıldızlı bir takım bulunmamaktadır.
Diken oluyorsa tüylerin, takımının ismini anarken gururlanıyor, yerli yersiz gülümsüyorsan, senin için dünyaya kafa tutmanın adı Galatasaray olmuş demektir. Yoldaşların, dostların var demektir. Şu koca dünyada yalnız değilsin demektir. Ali Sami Yen ve arkadaşlarının hemen yanı başında elini sarı kırmızı formaya bastırmış, göğsünü gererek haykırıyorsun demektir. Galatasaray çok yaşa! Galatasaray çok yaşa! Galatasaray çok yaşa!
Müze turumuzun ve videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. YouTube'da canlı yayınlarımızda varız ve yayınlarımızın podcast halinde Spotify'da paylaşıyoruz. Bizi YouTube, Instagram, Twitter ve Spotify'dan takip edebilirsiniz. Twitter kullanıcı adımız CimbomCast1, geriye kalan tüm platformlardaki kullanıcı adımız CimbomCast'tir. Bu kanal Galatasaray'ı seven ve destekleyenlerin tribünüdür ve bizim tribünümüzde hepinize boş koltuk var. Sağlıcakla kalın.